Merhaba arkadaşlar. Sorularla devam ediyoruz. Birkaç tane sorumuz var. Ondan sonra yeni konuya geçeceğiz. Aras bir bölümü verilen periyodik çizelgeden aşağıdaki gibi bir kesit çıkartarak elementleri numaralandırıyor. Numaralandırılmış kesitle ilgili hangisi söylenemez? Bir kere Aras farkındaysanız burada bir kesit almış ama bu kesit dörtlü bir kesit. Ee, yani kesiti şuradan alamayacağına göre ya da buradan alamayacağına göre bir kere çok net bir şey fark ettik. Yani e, iki numara ya da bir numara boş olamayacağına göre o zaman bu kesitin içerisinde, Aras'ın aldığı bu kesitin içerisinde hidrojen ve helyum elementleri bulunamaz. Bu doğru bir cümle. Yanlışı soruyor, söylenemez soruyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuralarda element olmadığı için gördüğünüz gibi bu Aras'ın aldığı kesitte buradaki hidrojen ve şuradaki helyumun olmasının hiçbir imkanı yok. O zaman Denizli'yi eledik. Devamına bakalım. Atom numaraları arasındaki ilişki dört üç iki bir şeklindedir diyor. Arkadaşlar bakın nereden alırsa alsın. Periyodik tabloda bakın hayatında hiç e, tuş takımı görmeyen var mı bilmiyorum ama telefon tuş takımı. Telefon tuş takımları nasıl oluyor? bir, iki, üç. Aşağı indikçe yani sağa doğru gittikçe artıyor ve aşağı doğru gittikçe de yine artıyor. Hatta en büyüğü bulmak için önce en aşağıya bakıyoruz. En aşağıdakilerin de en sağına bakıyoruz. Yani aynen bir telefon tuş takımı gibi arkadaşlar. bir, iki, üç sağa doğru gittikçe artıyor. Aşağı doğru gittikçe artıyor. En büyüğü bulmak için sakın bakın bazen şöyle sorular geliyor. İşte en büyüğü hangisidir diye. Genellikle çocuklar gidip en sağdakine bakıyor. Sadece en sağdaki değil arkadaşlar. Önce en aşağıya bakmanız lazım. Yani mesela bakın altı daha sağda, yedi daha solda ama yedi daha aşağıda olduğu için daha büyük arkadaşlar. Lütfen bu telefon tuş takımı gibi düşünürseniz atom numaralarının kim büyük kim küçük bunu şaşıracağınızı düşünmüyorum. O zaman atom numaraları arasındaki ilişki dört büyük üçten, üç büyük ikiden, iki de büyük birden, bu da yine doğru oluyor. Bakalım. üç numaralı element metal ise bir numaralı element de kesinlikle metaldir. Şimdi arkadaşlar burada renkli renkli göstermemiş ama ben size e, bunu renkli renkli birazdan göstereceğim. C'ye bakalım. Aras'ın kesitinde en fazla iki tane soy gaz ya da en fazla iki tane yarı metal bulunabilir. Şimdi bu C, B ve C şıklarını gelin arkadaşlar bir periyodik tablo üzerinde görelim. Şurada vardı. Evet, burada bir periyodik tablo var. Bakın Aras buradan kesmişti. Daha doğrusu e, soru buradan kesmişti. Aras buradan kesmemişti de. Soru buradan kesmişti periyodik tabloyu. Üst kısma düşünün diyordu. Şimdi biz üst kısmı düşünelim. Bakın eğer Aras buradan alırsa gördüğünüz gibi e, şöyle bir, iki, üç, dört demişti Aras. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç numaranın üstünde bir numara metal. Yani soruda da diyordu ki üç metalse bir de kesinlikle metaldir diyor. Evet, bu olabilir. üç metalse bir de metal. Yani sodyum metal, lityum da metal görüyorsunuz zaten renklerinden. Tamam, bunda sıkıntı yok. Bakalım ama kesinlikle diyor, olabilir demiyor.
Arkadaşlar şuraya bakın. Şuradan alırsak evet, burada işler birazcık değişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine Aras'ın bir, iki, üç, dört diye isimlendirdiği elementlere bir bakalım sizle. Arkadaşlar üç metalse bir de kesinlikle metaldir demişti. Burada patladı maalesef. Gördüğünüz gibi alüminyum metal ama maalesef ki üstündeki bor yarı metal arkadaşlar. O yüzden cevap Bursa çıkıyor. Bursa yanlış çıkıyor. Şimdi oraya döneceğim. Oraya dönmeden önce bir şeyden daha bahsetmemiz lazım. Alttaki şıkta da şunu söylüyordu. Dedi ki Aras'ın periyodik, yani Aras'ın aldığı bu dörtlünün içerisinde en fazla iki tane yarı metal, iki tane soygaz olur diyordu. Bakın buradan alırsanız o dörtlüyü gördüğünüz gibi iki tane neon ve argon, iki tane maksimum soygaz alabiliyorsunuz. İkiden fazla alamazsınız. Yine eğer buradan alırsanız, bakın arkadaşlar yine eğer buradan alırsanız bir bor, ikincisi silisyum, maksimum iki tane de bir yarı metal buradan alabilirsiniz. Ha bazılarınız şey diyor, öğretmenim şöyle alsak işte silisyum, germanyum, arsenik falan böyle alsak arkadaşlar olur mu? Hayır, adam tabloyu oradan kesmemiş. Hatırlayın, adam tabloyu buradan kesmişti soruda. O yüzden buradan alırsa borla silisyum e, iki tane maksimum yarı metal alabiliyor. Buradan alırsa da maksimum iki tane soy gaz alabiliyor. Şimdi soruya dönüp tekrar size göstereyim oraları. Aman geri geldik. Bakın arkadaşlar, eğer buradan alırsa ne diyor? üç numaralı element metalse bakın burada sodyum metal ama üstündeki lityum o da metal, sıkıntı yok. bir numaralı element de kesinlikle metaldir diyor. Şimdi olabilir dese doğru. Ama arkadaşlar gelin bakın ki buradan alırsa şuradaki bor yarı metal, alüminyum metal. Yani üç numaralı alüminyum metal olduğu halde üstündeki bor metal olmadı, yarı metal oldu. Evet, cevabımız B yanlış. Yine arkadaşlar C'yi de açıklayalım. Aras'ın kesitinde en fazla iki tane soy gaz diyor. Bakın şuradan alırsak Aras'ın kesitinde burada neon ve argon en fazla iki tane soy gaz alabilir. Üç tane soy gaz göremez bu dörtlünün içerisinde. Çünkü soy gazların hepsi zaten sekiz A grubuna dizili. Ya da en fazla iki tane yarı metal bulunabilir. Bakın bor burada yarı metal buradan alırsa silisyum da burada yarı metal. Gördüğünüz gibi arkadaşlar maksimumda iki tane yarı metal görebiliyor. Bu da doğru. Cevabımız Bursa. Hatalı olan cevap oluyor. Evet, ilk soru biraz zordu. Bundan sonrakiler biraz daha rahat. Yukarıdaki ifadelerden hangileri yanlıştır? Bütün metaller oda sıcaklığında katı halde bulunur. Evet, tabii ki bu yanlış arkadaşlar. Şöyle yanlış olduğunu çizelim. Yanlışları soruyor, ona göre çiziklere bakarız da. Bütün metaller oda sıcaklığında maalesef katı değil. Bir tanesi var ki Torricelli'nin de deneyinde kullandığı yoğunluğu on üç nokta altı olan civa arkadaşlar sıvı halde.
Ametaller elektriği ve ısıyı iyi iletmezler. Evet, çok dandik iletiyorlar. Hatta bazı kaynaklarda iletmez diye geçiyor ama dandik ilettiğini söylesek daha iyi olur. Ee, evet, o zaman bu da doğru. Bu doğru. Yanlışları soruyor, yanlışları alacağım ama tekrar söyleyeyim şu ametallerle ilgili. Ametaller elektriği ve ısıyı çok dandik iletiyorlar arkadaşlar. Hatta bazı kaynaklar iletmez diye kabul edebiliyor bile. Metaller birbirleriyle bileşik oluşturmazlar. Evet arkadaşlar, metalle metal, zenginle zengin diye anlatmıştık. Hatırlayın, bunların son yörüngelerinde elektron fazlalıkları var. Bunlar bu elektron fazlalıklarını atmak istiyorlar. Fakirler olsa biliyorsunuz ki bir kovadan ortak paylaşıyor ametaller ama maalesef ki metaller yani zenginle zengin arasında bir bağ kuramıyorlar. Çok yüksek sıcaklıklarda alaşım oluşturabiliyorlardı. Çelik gibi mesela krom ve nikelden oluşuyordu. Ama birbirleriyle bir bileşik oluşturmuyorlar. Aralarında bir bağ yapmıyorlar yani. O yüzden bu da yine doğru cevap. Elektron verme eğilimi. Eğilim kelimesi kafanızı karıştırıyorsa istek kelimesini kullanabilirsiniz. Elektron verme isteği çok yüksek olan elementler ametaldir. Yanlış arkadaşlar. Ametaller fakirdir. Ametaller yani canını al, elektronunu alamazsın. Yani öyle elektronunu vermez. O yüzden arkadaşlar ametaller elektronunu vermediği için fakirdir. Yani onların ihtiyacı var. Vermez arkadaşlar. Elektron alma isteği fazladır. Yani elektron alma eğilimi fazladır ametallerin. Elektron verme eğilimi fazla olanlar metaller. Onların fazlalıkları olduğu için verip kurtulmak istiyorlar. Soylu gibi gözükmek istiyorlardı. Elektron verme eğilimi yüksek olanlar metal, ametal değil. Ametallerin alma isteği var dedik. Buna da yanlış dedik. bir ve dört yanlış, cevabımız Bursa çıkıyor. Geldik üçüncü soruya. Şöyle bir oturtayım. Evet. Periyodik tablonun özelliklerini anlatan Meral'in aşağıdaki ifadelerinden hangisi yanlıştır? Bakalım. Periyodik sistemde on sekiz grup ve yedi periyot vardır. Arkadaşlar bakın bu doğru bir cümle. Şimdi e, öğretmenim en sonda sekiz vardı. sekiz A yazıyordu en sonda. Hayırdır diyebilirsiniz. Unuttunuz galiba ama şurada on tane de B grubu vardı. Yani sekiz tane A, on tane de B, on sekiz grup vardır. yedi tane de satır yani periyot vardır. Arkadaşlar bakın tekrar şunu da gösterelim. Unutursanız grup yazıyorsunuz. Sana buraya bir periyot yanlamasına. Bu hatırlamakta fayda sağlıyor. Bu doğru. Periyodik sistemde bütün elementlerin değerlik elektron sayıları eşittir. Yuh artık arkadaşlar diyoruz. Bir kere değerlik elektron sayısının ne olduğunu bilmeyen buna atlayabilir tabii ki. Hmm, garip bir şeyler yazıyor, bence doğrudur <laughs> diyerek sallayabilirler. Arkadaşlar değerlik elektron sayısı demek son yörüngedeki elektron sayısı demektir ki son yörüngedeki elektron sayısı da grup numarasını veriyor. Yani bakın şurayı sileceğim ama mesela bir A grubuna bakalım. bir A grubunda hidrojen bir.
Altında lityum var. üç numara iki bir diye açılıyor. Son yörüngelerindeki değerlik elektron sayılarını yazıyorum bu arada. Bir altında e, kim var? Sodyum. E, sodyum iki sekiz bir. on bir numara iki sekiz bir diye açılıyor. Bir altında potasyum var. iki, on dokuz numara iki sekiz sekiz bir diye açılıyor. Yani bir A grubunun hepsinin son yörüngesi bir. Biliyorsunuz bunu zaten. iki A grubuna bakacak olursak burası boş zaten. Şuradan devam edeyim. Kim var? Berilyum iki iki diye açılıyor. dört numara. Son yörüngesinde iki var. Altında magnezyum var. on iki numara. iki sekiz iki diye açılıyor. Son yörüngesinde iki var. Yani değerlik elektron sayısı iki. Yani kalsiyumu da yazalım. Kalsiyum yirmi numara. iki sekiz sekiz iki diye açılıyor. Son yörüngesinde iki var. Arkadaşlar bakın. Son yörüngedeki değerlik elektron sayısı deniyor buna. Son yörüngedeki elektron sayısı aynı gruptakilerinki aynıdır. Bu durumu bozan bir tek kişi var, helyum. Onu da zaten konu anlatımında anlattım. Normalde burada olması gerekirken soylu olduğu için sekiz A'ya gitmiş. O yüzden arkadaşlar tekrar edelim. Aynı gruptaki elementlerin değerlik elektron sayıları aynıdır, eşittir. Diğerlerininki değil. Her grubunki farklı. O yüzden bu patladı. Grup numarası büyük olan atom kendisinden daha küçük numaralı bir gruptaki atomun sağındadır. Yani mantıken büyük olan küçük olanın sağındadır. Yani bir ikinin sağındadır. Pardon, iki birin sağındadır. Ters söyledim ben. Grup numarası büyük olan iki, kendisinden daha küçük grup numarası olan birin sağındadır. Evet, yani bu birazcık sadece böyle oku, okuduğunu karıştırma sorusu. Evet, bir grupta periyot numarası küçüldükçe, yani periyot numarası küçüldükçe ne demek? Yukarı çıktıkça. Atom numarası da küçülür. Evet. Hadi bak buradan yazalım yine bir A grubundan. Kal, e, potasyumunki yirmi idi. E, sodyumunki on birdi. Ondan sonra lityumunki üçtü. Hidrojeninki birdi. Periyot numarası küçüldükçe, yukarı doğru çıktıkça dördüncü periyot, bu arada bilmeyen varsa dördüncü periyot, üçüncü periyot, ikinci periyot, birinci periyot diyelim. Periyot numarası küçülürse, yani yukarı doğru çıktıkça atom numarası da tabii ki küçülecek yani bu da doğru yine. Evet, her şeyi tek tek anlatıyoruz. Sıradaki sorumuz dördüncü soru. Periyodik sistemde verilen ok işaretleri grup ve periyotları temsil etmektedir. İşte hangisi olduğunu söylemiyor. Yukarıdan aşağı mı, soldan sağa mı? Şeklindeki ok işareti yönünde değişen özellikler ver, verildi diyor. Bu bilgilerden hangisi yanlıştır? Yani ya soldan sağı verdim ya yukarıdan aşağıyı verdim gibi bir şey. Yani şöyle bir şey arayacağız. Ee, şıklardan üç tanesi mesela yukarıdan aşağı ise biri soldan sağa. Ya da örnek veriyorum şıklardan üç tanesi soldan sağa ise biri başka bir şey de olabilir. Yani illa yukarıdan aşağı olmasına gerek yok. Soldan sağa değil yani, onun gibi. Bakalım şimdi tek tek bunların ne olduklarını yazalım.
Bu bilgilerden hangisi yanlış bakalım. Metalik özellik artar. Şimdi metal özellik nasıl artıyor? Düşünelim. Soldan sağa doğru gittikçe fakirlerle karşılaşıyorum. Ametallerle karşılaşıyorum. O zaman bu değil. Yukarıdan aşağı doğru indiğim zaman bakın şuradan bakıyorduk. Yukarıdan yukarıda fakirler, ametaller vardı. Aşağı doğru indikçe zenginler, metallerle karşılaşmaya başladım. Evet arkadaşlar, demek ki bunun cevabı yukarıdan aşağı. Diğerini okumaya gerek yok. Aynısı zaten. Biri artıyorsa biri azalacak. Her ikisinin de arttığı öyle bir şey yok. Yani öyle bir şey görürseniz direkt yanlış işaretleyebilirsiniz. Yukarıdan aşağı indikçe metal özellik artıyor. Çünkü metallerle karşılaşmaya başlıyorum aşağıda. Ametaller e, azalmaya başlıyor. Evet doğru. Bu yukarıdan aşağı. B'ye bakalım. Grup numarası değişmez. Evet, yukarıdan aşağı doğru inerken mesela bakın şurada sekiz A grubundan ineyim aşağı doğru. sekiz A, sekiz A, sekiz A, sekiz A, sekiz A. Ya yukarıdan aşağı doğru inerken tabii ki grup numarası değişmiyor. Evet, sıradaki. Atom çapı küçülür. Şimdi bu yukarıdan aşağı, bu da yukarıdan aşağı, bu da yukarıdan aşağı bir bakalım. Arkadaşlar şurada hemen helyumun e, çapını düşünelim. Çap demek genişlik manasında. Helyumun bir tane yörüngesi var. Zavallımın iki tane elektronu var biliyorsunuz. Bir altındaki neonun iki katmanı var. Çünkü iki sekiz diye açıldığı için bu daha böyle bir geniş. Çapı daha bir fazla yani. Hmm. Bir altına bakın argon. Argon arkadaşlar biraz daha tabii ki ne olacak? Biraz daha üç tane katman olduğu için iki, sekiz, sekiz diye üç katman olduğu için bak şu sekiz A'da yukarıdan aşağı doğru indim. Ama görüyorum ki genişlik çap gitgide artıyor. O zaman atom çapı küçülmedi arkadaşlar. Vallahi yukarıdan aşağı doğru indikçe atom çapı büyüyor yani. O zaman bu hatalı. Yine de hadi bilgi olsun diye söyleyelim. Soldan sağa doğru gittikçe arkadaşlar aynı katmanda olmasına rağmen proton ve elektron sayıları artınca daha güçlü bir çekim olduğu için gitgide çap küçülür. O yüzden yani soldan sağa doğru giderken şurada çizeyim onu da. Mesela bu helyumdu, bu neondu, bu argondu unutmamak için. Şimdi soldan sağa gelirken de belirtmek için söyleyeyim. Hidrojen iki de yaklaşık bu kadardır. Yani hidrojen helyumdan daha çap olarak büyük aslında arkadaşlar. Soldan sağa doğru gittikçe küçülüyor. Yine aynı şekilde mesela e, burada neon var. E, soldakilerden bir tanesi çizecek olsam mesela lityumu çizeyim. Lityum aynı şekilde mesela şöyle olacak. Mesela lityum gördüğünüz gibi arkadaşlar lityum da neondan daha büyük olacak. Çünkü soldan sağa doğru gittikçe proton ve elektron sayıları artıyor. Birbirini daha güçlü çekiyor ve çap gitgide küçülüyor arkadaşlar. Çekirdeğe doğru çöküyor gibi düşünebilirsiniz. Evet.
Yani bu da iki katman, bu da iki katman. Ama e, soldan sağa doğru giderken küçülüyor. Ma, e, olay o. Çok derin bir bilgi. Aslında bilmeseniz de olur. Yani isteyen ezberlesin bunu açıkçası. Yukarıdan aşağı doğru olan büyüdüğünü hep soruyorlar. Büyüyor mu küçülüyor mu diye ama soldan sağı sormuyorlar arkadaşlar. Nedenini de bilmeseniz de olur. Yani çok fazla bilen kimse yok yani açıkçası. Neyse. Periyot sırası artar. Bakalım yukarıdan aşağı doğru indikçe birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot, dört, beş, altı, yedinci periyot diye, evet yukarıdan aşağı doğru indikçe periyot numarası artıyor. Evet, hangisi yanlıştır? Cevabımız Ceyhan oldu. Tekrar ediyorum, bu soruyu bu kadar uzatmanıza da gerek yok. Atom çapı küçüldü mü? Hayır, büyüyor aşağı doğru inerken. Tak, cevabınızı verin geçin arkadaşlar. Ben sadece her şeyi didik didik anlatıyorum ki videoda e, kafası takılanlar soruyu e, iyice dikkatlice dinleyip öğrenebilsin diye. Evet, sıradaki soru. X, Y, Z elementlerinin bazı özellikleri taşıyıp taşımadığına göre hazırlanmış tabloyu değerlendiren Umut'un aşağıdaki yorumlarından hangisi doğrudur? Yani bakalım. Bu artı demek arkadaşlar katyon değil. Yani hani öğretmenim metaller artıydı, ametaller eksiydi, oradan yapabilir miyiz? Oradan <laughs> yaparsanız cevap çıkıyor aslında ama şundan bahsedeyim. Arkadaşlar tamamen tesadüf. Her zaman öyle olacak diye bir şey yok. Artı özellik var demek, eksi özellik yok demek. Ona göre doğru şekilde yapalım. Şimdi tel ve levha haline getirilebilir. Evet, Z getirilebiliyormuş, X ile Y getirilemiyormuş. Elektriği iyi iletir diyor. Elektriği iyi iletenin kim olduğunu biliyorum. Z kendini belli etti bakın. Parlaktır. Ya tamam, Z belli etti arkadaşlar. Z metal. Bütün özellikleri taşıyor. E öğretmenim X, Y ne bileyim vallahi yarı metal olabilir, ametal olabilir. Yani soygaz olabilir. Bir garantisi yok. Onlar bu özellikleri göstermiyormuş. O yüzden şıklar üzerinden gideceğim. Bu kadar zorlamamın sebebi yarın öbür gün ters o bir soru çıkar. Yani dikkatli olun diye hemen ametal diye de atlamayın. Evet, Z'nin kesinlikle metal olduğunu biliyorum. X ile Y'nin ne olduğunu bilmiyorum. Haydi şıklardan gidelim. X ile Y'nin metal olmadığını kesinlikle biliyorum. Onu da söyleyelim. Evet, X, Y, Z metal de demiş, yanlış. X ile Y metal değil. Y metal demiş, yanlış. Y metal değil. Hele ki Z ametal değil. Z metal, X, Y ametaldir. Olabilir. Buna bakalım. Yalnızca Y metaldir. Hayır. Y metal değil. Z metal sadece. Evet. Z metal, X ile Y'de ne olduğu umurumda değil olan şık cevabı Ceyhan çıktı. Evet. Sıradaki sorumuz. Bakayım büyümedi.
Geri küçültelim. Evet, bu soru birazdan ilk soru, yani ilk çözdüğüm soruya göre biraz daha nispeten daha kolay bir soru. Çünkü renkleriyle vermiş. Yani özellikle şu P'ye bakın, orada bir hain vardı. O hainin e, en azından ne olduğunu göre göre cevap vereceksiniz. E, hadi bakalım. Bir kesiti verilen periyodik çizelgede bazı elementler harflerle gösterilmiş. Bu elementlerin kullanım alanları ile ilgili öğrenciler açıklama yapmış. Hangisinin açıklaması doğrudur? Demek ki üçü yanlış. Haydi bakalım. P elementi metaldir. Patladın Barış. Demek ki dersini dikkatli dinlememişsin. Burada kim vardı? Hain. Hain. Arkadaşlar burada hidrojenin H'si var. Haindi. Ametaldi. Hatta ne demiştik? Ajan gibi bir şey yani. Solda duran tek ametal. Ee, unutmamak lazım. Evet. Okumaya gerek yok devamını. Barış patladı. Buraya bakalım. R elementi ametaldir. Arkadaşlar R elementi iki A grubunda toprak alkali metal ve bu iki A grubundakilerin hepsi metal. Yani hiç istisna yok. Bunların hepsi metal ki soldakiler metal ki renginden de anlıyorsunuz. Bora arkadaşlar e, patladı. Geçiyorum. Daha fazlasını okumaya gerek yok. E, S elementi yarı metaldir. Oo, yüz yirmi beş bin liralık soru. Arkadaşlar bakın. Hidrojen, helyum, lityum, berilyum, bor. This is bor. Arkadaşlar ülkemizde neredeyse yüzde seksen, dünyanın yüzde sekseni neredeyse ülkemizde. Atom numarası beş, sembolü B. Çokça çıkıyor arkadaşlar. Çünkü bizde bor, açık söylemek gerekirse bor gibi falan yani, anlatabiliyor muyum? Yani çok fazla var yani. O yüzden e, sorularda da bolca çıkıyor arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Evet, S elementi yarı metaldir. Evet, bor yarı metal. Bu element ısıya dayanıklı cam imalatında. Arkadaşlar bakın, hanginizin evinde ısıya dayanıklı cam imalatında diyor ya, hanginizin evinde bor cam yok ki? Hepimizin evinde bor cam yok mu arkadaşlar? Bizde çok bor var. Ne yapıyoruz? E, deterjanlara koyuyoruz. Çamaşır deterjanları, bulaşık deterjanlarını en son koydular. Dezenfektanlara koyuyoruz. Çünkü bizde bor, bor gibi arkadaşlar çok fazla olduğu için her yere koyuyoruz. Ama genellikle nerede kullanılıyor arkadaşlar? Isıya dayanıklı cam imalatında kullanılıyor. Yani bor cam duymuşsunuzdur. İlla ki hediye olarak falan da veriliyor böyle kadınlar birbirlerine. E arkadaşlar bor cam gerçekten de bordan üretiliyor. Yani e, içerisinde bor var. E, bakın hangimizin evinde bor cam yok yani. Başka ne diyor? Ve roketlerde yakıt olarak kullanılabilir. Arkadaşlar hangimizin evinde roket yok ki? Hiç mi roketlerinizde bor kullanmadınız yani? O yüzden oradan da hatırlayabilirsiniz. Yine roketlerimizde de ne kullanıyoruz evlerimizde? Bor kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü bizde bor çok. Evet.
Artanı da dezenfektan, deterjana falan koyuyoruz işte. Neyse, Ömer <laughs> doğru söylemiş. Evet, Ömer'i bir yuvarlak içine alalım. Yine de kenarda dursun. Belki roketi olmayanlar vardır evinde, bilmiyorlardır hani. Ee, neyse. Hadi roketi olmayan da ne bileyim. Devam edelim. Ufuk. T elementi katı haldeki ametallere örnektir. Arkadaşlar bakın, birincisi şundan bahsedeyim. sekiz A grubunu bazen e, üç çeşide böldüğü zaman e, ametal gibi kabul edebiliyorlar. Yani tekrar ediyorum, T elementini burada sadece ametal deseydi birazcık çıkmaza girecektim. İyice irdeliye irdeliye okumak zorunda kalacaktım. Nedenini de söyleyeyim. Çünkü T elementi soygaz ama soygazları bazen bazı sorularda e, ametal diye düşünebiliyorlar. Ben de farkındayım. Tabii ki ametallerden özellikleri farklı. Ben zaten dörde bölerek anlattım ama bazen e, öğretmenler metal, ametal ve yarı metal diye anlatıyor. Soy gazları ametalin içerisine alıyor. Bazı kaynaklar yine bu şekilde alıyor. Ama arkadaşlar tekrar söylüyorum. Doğrusu soyluları da bilmek ama ola ki sizin çözdüğünüz soru, yani nereden anlayacağım öğretmenim bunu ametal alıp almayacağımı? Sizin çözdüğünüz soru size belirtir. Yani metal, ametal, yarı metal mi yoksa işte e, metal, ametal, yarı metal, soy gaz mı diye size belirtir. Bu arada ben niye dörde bölerek anlattım? Ben niye onlar gibi üçlü anlatmadım? Arkadaşlar bakın, geçen sene çıkmış gerçek L G S sınavına internetten bakabilirsiniz. Fen'de on sekizinci soruyu açın bakın. Orada gerçek L G S sınavında Fen'deki on sekizinci soruda metal, ametal, yarı metal ve soygaz olarak dörde bölerek anlata, e, bir soru sormuş. O yüzden doğrusunu yaptım ve dörde bölerek anlattım. Ama aklınızda olsun, kaynaklarınızda, soru bankalarınızda ya da testlerinizde ya da belki başka, yani okul öğretmenleriniz eğer üçe bölerek anlatırsa oradaki soy gazları ametal gibi düşünmeniz gerektiren sorular sorabilirler. Siz de soruyu bakacaksınız, kaça bölmüş, senden ne istiyor, soy gazlardan hiç bahsetmiyorsa anla ki o soy gazları ametal gibi kabul etmiş diye düşünebilirsin. T elementi katı haldeki ametallere örnektir diyor. Hadi şaşırdık diyelim, tamam bu soy gaz ama ametal olduğunu düşünmüş olabilir diye düşündük. Ama bakın arkadaşlar, katı demiş. Yani buradakilerin hepsinin gaz olduğunu bilmeyen yok zaten. Soy gazlar yani katı halde dediği için arkadaşlar ufukta patladı. Ufalan toz haline getirilir falan diyor. Hayır, yani ben hiç elinde helyum ufalayan birini görmedim açıkçası. Ya da burada neon göstermişler. Neon ufalamak olmuyor arkadaşlar. Neyse. O yüzden bu da patladı. Cevabımız Ömer çıktı. Evet, bor yüz yirmi beş bin liralık soru. Önceki videonun altında vardı e, YouTube linki.
Sıradaki sorumuz, yukarıdaki öğrencilerden hangilerinin ifadesi doğrudur? Bilim insanları yaptıkları çalışmalarda elementlerin benzer özelliklerinin belirli aralıklarda tekrar ettiğini gözlemlemiş. Arkadaşlar zaten periyodik denmesinin sebebi de bu yani. Bu doğru. Periyodik, belli periyotlarla tekrar eden manasındadır. Periyot. Evet, aynı mesela işte ne diyorsun? Periyot, sık e, tekrar etmek maksatlı. Evet, devam edelim. Defne, Mendeleyev ve Meyer birbirlerinden habersiz, evet Mendeleyev ve Meyer birbirlerinden habersiz aynı dönemde elementleri sıra, sınıflandırmışlar ve benzer sıralama bulmuşlardır. Doğru da yazmış. Aferin, tebrikler. Defne beni dinlemiş demek ki okulun, yani bu kitabı dinleseydi <laughs> kitapta aynı sıralama yazıyordu. Defne beni dinlemiş. Aferin. Doğru. Irmak'a bakalım. John Newlands yaptığı gruplamada elementler dışında bazı iyon ve ha, hata yapan kişi Newlands değildi arkadaşlar. Bu bazı iyon ve bileşiklere de yer veren, bu büyük hatayı yapan adam, hatırlayın, ağlayan peçeteye periyodik tablosunu yazan adam Chancourtois ya da Chancourtois ya da sizin deyiminizle Çançın Üçüncüs ya da bazı öğretmenlerin deyimiyle <laughs> Beguyer ya da Alexander diyerek geçiyorlar. Soyadlarını bilmek lazım. Bazen A B Chancourtois yazıyorlar. Alexander Beguyer de Chancourtois. Sen oradan B'yi Beguyer diye seçemeyebilirsin. Neyse, çok üstünde durduk. Bu hatayı yapan adam Newlands değil, Chancourtois'tu. Bu hatalı. Newlands nasıl dizmişti öğretmenim? Onu da bir hatırlatır mısınız? Arkadaşlar Newlands e, müzik notalarına benzetmiş. O dönemde bilinen altmış iki elementi sekizerli müzikteki oktavlar kuralına benzeterek dizmiş. Cevabımız Sena ve Defne doğru. Adana oldu. Evet, sekizinci sorudayız. Verilen periyodik sistemdeki iki A grubu elementleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakalım. iki A grubundan bahsediyor. Arkadaşlar iki A grubunun hepsi metaldir. Hiçbir istisna yok. Cevap direkt çıktı zaten. Hepsi metaldir. Bir kısmı metal, bir kısmı ametaldir. Bakın eğer bir A grubunu sorsaydı bir A'da bir tane hain var burada. Hidrojen, e, hatırlayın hain hidrojen e, neydi arkadaşlar? Bu ametaldi. Diğerleri metaldi. O yüzden eğer bir A'yı sorsaydı Bursa'yı şıkkını işaretlemek zorunda kalacaktım. Soy gazlar zaten sekiz A'lar. Hepsi ametaldir. Bu da öyle bir şık yok açıkçası ama bildiğimiz üzere zaten hani şurayı birden yirmiye kadar bildiğimiz için beş, altı, yedi diyebilirdik buna da. Tam aşağıları sormasa beş, altı, yedinin bildiğimiz yirmiye kadar olan da hepsi ametal. O şekilde de cevaplayabilirdik. Evet, iki A grubunun hepsi metal, istisnasız. Sıra geldi dokuzuncu sorumuza.
Periyodik cetvelde yerleri belirtilen X, Y, Z, T elementleriyle ilgili hangisi yanlıştır? Evet. X ve Y metaldir. Bakalım şuradaki haini unutmayalım. Allah'tan sormamış yani. Sorsa haine dikkat edeceğiz. X ile Y metaller soldalar. Evet, hiçbir sıkıntı yok. Doğru. T ve Z ametaldir. Evet, T ve Z'de sağdalar, ametaller. Çok düşünmeye gerek yok. Doğru. T ve Z'nin kimyasal özellikleri benzerdir. Neydi hatırlayalım. Ee, bir atasözümüz vardı. Aynı gruptaki arkadaşlar, insanlar birbirlerine benzerler. O zaman bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim gibi bir atasözü vardı. Bakın yarım yamalak dinleyenler aynı periyottakiler diye düşünebilir. Doğrusu şu, aynı gruptaki insanlar birbirine benzer. O zaman T ve Z'nin kimyasal özellikleri benzer. T ve Z evet aynı gruptalar, özellikleri benzer. Sıkıntı yok. Geçtik. Z'nin atom numarası en büyüktür. Bakalım şimdi atom numarası telefon tuş takımı gibi düşünüyordum. Önce en aşağıya bakacağım. En aşağıda X var, Z var. En aşağıdakilerin de en sağına bakacağım. Aynı dokuz numarayı bulur gibi telefonda. Evet arkadaşlar, gerçekten Z'nin atom numarası en büyük. Bu da doğru. O zaman cevap Denizli kaldı. Hatalı olan. Y alkali metaldir. Bakalım bir A grubu alkali metal, iki A grubu toprak alkali metaldi arkadaşlar. Y alkali metal değil, patladı. Toprak alkaliydi. Hadi bunu hatırlamadın. Z halojendir diyor. Halojenler yedi A grubuydu arkadaşlar. O yüzden ee, burası da patladı. İkisi de patladı. Cevabımız Denizli çıktı. Son olarak günümüzde kullanılan modern periyodik tabloyu kim hazırlamıştır? İşte kazık sorumuz da bu. Milyonlarca öğrenci Henry Moseley diye çığlıklar atıyorlar, farkındayım. Ama arkadaşlar cevabımız son olarak iki satıra elleyip ya çocuklar iyi öğrensin boş verin A dört kağıdına sığsın diyen adam Glenn Seaborg arkadaşlar. Evet, sevmediğim bir adam. Okul kitabında bile kahkaha atan bir fotoğrafı var yani. Alt tarafı iki satırı aşağı koydum, tarihi adımı yazdırdım. Çocuklar benim adımı öğreniyor <laughs> falan diye böyle bir kahkaha atan bir fotoğrafı var okul kitabında bakarsanız. Neyse, geçiyoruz. Evet arkadaşlar sanırım e, bitti. Evet. Burada bitirdik. Ee, bir sonraki ders e, fiziksel kimyasal değişimlerin konu anlatımı var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.